Evlilik iki insanı aşk ve mutluluk dolu bir yaşam için bir araya getiren güzel bir şeydir. Başarılı bir iş kadını olan Cecilia, sevgilisi Frank'le nişanlandığında tüm hayallerinin gerçekleştiğine inandı. Ancak korkunç ve talihsiz bir dönüş oldu. Ancak gerçek şimdiye kadarki en alışılmadık ve şok edici şekilde Cecilia'nın ölümüne kadar ortaya çıkmadı. Cecilia, dünyanın fakir bir bölgesinde, fakir bir ailede dünyaya gelen fakir bir kadındı. Ailesi geçinmek için mücadele etti ve ebeveynleri, kendileri, kızları ve oğulları Jonah için masaya yemek koymak için ellerinden geleni yaptı. Çocuklar mutlak yoksulluğun verdiği mücadeleleri biliyorlardı ve ebeveynlerinin onları geçindirmek için ne kadar çok çalıştığını gördüler. Sahip olduklarına değer verdiler ve etrafındaki şeyleri ve insanları kazanmanın ve takdir etmenin önemini anladılar. Cecilia büyüdüğünde mümkün olan en iyi notları almak için okulda çok çalıştı. Hala yoksulluk içinde yaşarken üniversiteye gitti ve burada iyi bir iş bulma ve yaşlanan ebeveynlerinin nezaketini geri ödeyebilme umuduyla moda ve tasarım okudu. Şans eseri Cecilia'nın tasarımları benzersizdi. Stil ve modanın kanayan sınırındaydı ve bu çok zengin ve önemli kişilerin dikkatini ve ilgisini çekti. Bir iş kurmak, Londra, Paris ve New York'ta dahil olmak üzere dünyanın önde gelen moda sahnelerinde gösterilebilecek olan tasarladığı kıyafetleri yaratmak için onunla ortak olmayı teklif etti. Elbette tasarımlarının kullanımını için tazminat alacaktı. Cecilia sadece yepyeni bir moda işine ortak olmakla kalmayacak. Aynı zamanda altı yüz bin dolarlık peşin bir ücret de alacaktı. Cecilia bu teklif karşısında ağzı açık kalmıştı. Hiç bu kadar astronomik miktarlarda parayı hayal etmemişti. Ve orada ona tamamen altın bir tepsi de verildi. Hayatı değişecekti. İşte Cecilia'nın inanılmaz hikayesi burada başlıyor. İş kuruldu ve tasarımlarının hayata geçtiğini ve şimdiye kadar gördüğü en güzel erkek ve kadınlardan bazıları tarafından modellendiğini görmekten gurur duyuyordu. Moda tutkunları tasarımlarını çok sevdiler ve çok geçmeden herkes yeni ve yaklaşmakta olan yüksek moda tasarımcısı Cecilia ile ilişkilendirilmek istedi. Cecilia, Frank'la bir defilede tanıştı. Yakışıklı bir adamdı. Ondan birkaç yaş büyüktü ve sadece onun tasarımlarıyla değil, bir insan olarak da onunla çok ilgileniyordu. Onunla kolayca konuşabileceğini ve pek çok ortak noktaları olduğunu fark etti. Birlikte gülüp şakalaşabiliyorlardı ve aralarında neredeyse anında bir kıvılcım oluştu. Frank'ten hediyeler ve demet çiçek almaya başladığında kesinlikle aşık oldu ve çok geçmeden bir çift oldular. Birkaç ay içinde tek dizinin üzerine çöktü ve evlenme teklif etti. Ve adama bu kadar aşık olan Cecilia memnuniyetle evet dedi. Yine de Cecilia'nın erkek kardeşi Yona, Frank'e o kadar güvenmedi. Adamın gizli amaçları olduğuna inandı ve kız kardeşine onunla evlenirse evlilik öncesi bir anlaşma imzalaması gerektiğini söyledi. Bu Cecilia'nın biriktirdiği serveti ayrılırlarsa onunla bölünmekten koruyacaktı. Ona Frank'i kendi işi olduğunu, bu yüzden onunkini de istemeyeceğini söylediler. Ayrıca evlilik öncesi bir anlaşma hiç romantik değil ve ona güvenmiyormuş gibi görünmek istemiyordu. Ancak Cecilia'nın Frank'i bir ifşayla şok etmesi çok uzun sürmedi. O hamileydi. Düzenli olarak birbirleriyle yatmaları sürpriz olmamalıydı. Ama yine de Frank ağzı açık kalmıştı. Cecilia'nın umduğu tepkiyi vermedi. Aslında düpedüz paniklemiş ve kızgın görünüyordu.
Cecilia'nın çocuğu doğurmamasını istedi ve korkunç gerçeği ortaya çıkardı. Zaten başka bir kadınla evliydi ve soyadını başka bir kadının çocuğuna veremezdi. Frank, Cecilia'ya yalnızca daha uzun süre birlikte kalmaları için evlenme teklif etmişti ve onunla gerçekten evlenmeyi düşünmemişti. Cecilia, Yonah'ın başından beri ona güvenmemekte haklı olduğuna inanamıyordu. Frank'e çocuğu alacağını söyledi. Ayrıca sırrını açıklayamayacağını ama bir daha asla yanına yaklaşmayacağını söyledi ve böylece Frank gitti ve bir daha geri dönmedi. Cecilia ondan nefret etse de onu hala seviyordu ama o kısmının ölmesine izin vermesi gerekiyordu. Dokuz ay sonra Cecilia, Elliot adını verdiği güzel, güçlü ve sağlıklı bir erkek çocuk doğurdu. Babasının yanında olmadığını bilerek büyümüştü. Ne zaman insanlar ona anne babasını sorsa babası olmadığını ama dünyanın en iyi mumyasına sahip olduğunu ve ihtiyaç duyduğunda Yona amcanın her zaman yanında olduğunu söylerdi. Cecilia kendini işine verdi ve güzel ve yenilikçi tasarımlarının arkasında milyonlar biriktirdi. Zamanını sevdiği işi ve Elliot'ı yetiştirmek arasında bölüştürdü. Hep işini sevdi ve odaklandı. Ancak Elliot'ın on birinci doğum gününden kısa bir süre sonra Cecilia kendini iyi hissetmediğini fark etmeye başladı. Yiyecekleri sindirmekte güçlük çekiyordu ve vücudunda ağrılar ve sızılar vardı. Başlangıçta umursamadı. Sonunda hastaneye gitti. Birkaç test ve kontrol yaptılar ve doktorlar onun için bazı kötü haberler verdi. Göğüs kanseri teşhisi konuldu. Haberi duyunca yıkıldı. Çok geç evrelerde olduğu için hiçbir para miktarı bu ölümcül hastalığı tedavi edemezdi. Haberi nazikçe ailesine anlattı ve hepsi çok üzüldü. İşten geri adım atarak Elliot'la dünyayı gezdi ve birçok farklı şey deneyimledi. Ancak döndükten kısa bir süre sonra hastalık gerçekten kendini göstermeye başladı ve beş ay içinde Cecilia son nefesini verdi. Hızlı ve sessiz bir ölümdü ama ailesi, özellikle de annesine hayran olan Elliot, annesinin ölümünden çok acı çekti. Ama o gittikten sadece yarım saat sonra tatlı ve yakışıklı bir adam odaya girdi. Bu Frank'ti. Elliot'ın babası olduğu bombasını atmadan önce ailesine başsağlığı diledi. Yüzünü inceleyen aile benzerliği gördü. Aile onun aniden ortaya çıkmasıyla öfkelendi ve gitmesini istedi. Sonunda gitti ama hemen ertesi gün Elliot'la bir kez daha buluşmak için Cecilia'nın evine döndü. Çocuğa yanında olmadığı için üzgün olduğunu ancak annesinin o hayattayken ikisinin buluşmasına asla izin vermediğini söyledi. Elliot'ın gelip onunla yaşamasını istedi. Elliot, Frank'e güvenmedi ve amcası Yonah'ın elini tuttu. Frank'e onunla yaşamak istemediğini ve amcasının ona bakacağını söyledi. Yonah bunu memnuniyetle kabul etti. Frank, Cecilia'nın yaslı ailesi tarafından bir kez daha öfkeyle odadan dışarı atıldı. Bu adamın gelip işleri daha da kötüleştirmesine ve aileyi dağıtmasına ihtiyaçları yoktu. Birkaç gün sonra Cecilia'nın cenazesinde kilise aileden arkadaşlara ve iş ortaklarına kadar yüzlerce insanla doluydu. İnsanlar içeri girerken sunağın üzerinde açık bir tabut duruyordu. Birdenbire kapıda bir kargaşa oldu. Frank, Elliot'ın kendisiyle gelmesini talep ederek bir kez daha ortaya çıktı. Zaten harap olan Elliot gözlerini annesinin yüzünde tuttu. Yüz hatları yumuşaktı ve gözleri kapalıydı. Kilisenin arkasındaki tartışma antik odada yankılanırken Elliot ayağa kalktı. Ama babasını yürümek yerine tabuta doğru yürüdü ve annesine son kez sarıldı.
Onu sonsuza kadar özleyecekti ama uzaklaşmak için doğrulurken cebinde bir şey fark etti. Birkaç parça kağıt. Şok oldu. Tabutta bir şey olduğunu açıkladı. Bağırışları kiliseyi susturdu. Frank ve Yona bile tartışmayı bıraktı. Yona gidip kağıtları aldı. Hepsinin Cecilia'nın vasiyetinin imzalı kopyaları olduğunu fark ettiğinde gözleri büyüdü. Onları bulamamışlardı ama işte buradaydılar. Yüksek sesle okumaya başladı. Cecilia'nın tüm varlıklarının ve parasının on sekizinci doğum gününde Elliot'a gideceği ortaya çıktı. O zamana kadar Yona'ya emanet edileceklerdi. Kilisede şok içinde bir mırıldanma ve Frank'ten öfkeli bir haykırış duyuldu. Frank, Elliot'ı evlat edinebilirse Cecilia'nın tüm varlıklarının ve parasının ona gideceğini ummuştu. Kimsenin Cecilia'nın iradesini bulamayacağını ve bu sinsi planı yapamayacağını duymuştu. Çocuğu hiç umursamadığı ve sadece parayı istediği açıktı. Yere tükürdü ve Cecilia'ya küfrederek arkasını dönüp bir daha görülmemek üzere kiliseden dışarı fırladı.